Merhabalar arkadaşlar. Organik kimya kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugün fonksiyonel gruplara başlıyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar fonksiyonel gruplar, alkoller, eterler, aldehitler, ketonlar, asitler ve esterler olmak üzere 6 organik bileşik sınıfını tanımaya başlayacağız arkadaşlar. Bugün alkollere giriş yapacağız. Evet, fonksiyonel grup nedir? Önce onunla başlayalım. Fonksiyonel grup, organik bileşiklerin ait olduğu sınıf belirli düzendeki atomların oluşturduğu grupların bulunmasıyla belirlenir. Bunlara fonksiyonel grup denir. Fonksiyonel grup, organik bileşiklerin kimyasal ve fiziksel özelliklerini belirleyen, tepkimelerde etkin rol oynayan atom ya da atom gruplarına verilen isimdir arkadaşlar. Baktığımız zaman alkenlerde ikili bağ, alkinlerde üçlü bağ, işte ne bileyim halojen bağlanması bir alkana, bunlar da arkadaşlar birer fonksiyonel gruptur aslında baktığımız zaman. Bunları da söylemiş olalım. Peki biz burada göreceğimiz fonksiyonel gruplara şöyle yatay yazmışım ama arkadaşlar hemen şöyle bakalım. Mesela alkollerde alkol olduğunu nereden alacağız? Karbona bağlı bir OH olacak. Tabii ki istisnalar durumunu alkoller kısmında inceleyeceğiz zaten. ROH genel formülü arkadaşlar. Kapalı formülü CN H2N artı 2 O şeklinde bir tane örnek vermişim. Etil alkol, etanol arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eterlerde fonksiyonel grubumuz oksijen arkadaşlar. ROR şeklinde. R grupları radikal gruplar, alkil grupları ya da aril grupları arkadaşlar. Burada CN, H2N artı 2 O. Bakın kapalı formüller aynı. O zaman bunlar izomer olacaklar arkadaşlar. Örnek olarak dimetil eteri vermişiz arkadaşlar. IUPAC adıyla metoksimetan. Hemen yanında gördüğünüz gibi fonksiyonel grubumuz aldehitimiz C çift A O H şeklinde. RCOH ile genel gösterimi, kapalı formülü CN H2N O. Örnek olarak da iki karbonlu aldehitimiz olan asetaldehit yani IUPAC adıyla etanolü vermişiz. Keton olarak baktığımız zaman da fonksiyonel grubu C çift A O kısmı arkadaşlar, karbonil grubu. RCOR şeklinde arkadaşlar. Genel gösterimi, kapalı formülleri CN H2NO kimle aynı? Gördüğünüz gibi aldehitle aynı. Çünkü bunlar da izomer olacaklar arkadaşlar. En küçük üyesi 3 karbonlu olan üyeyi burada isimlendirmişiz. Dimetil keton, aseton ya da IUPAC adıyla propanon. Karboksilik asit arkadaşlar, organik asitlerimiz. COOH karboksil grubu var. RCOH şeklinde gösteriyoruz. CN H2NO2 arkadaşlar genel formülümüz. Örnek olarak da 2 karbonlu asetik asit, etanoik asitin IUPAC adıyla söylemişiz. Bir de arkadaşlar aminler var. Aminlerde NH2, RNH2 diye gösteriyoruz arkadaşlar. Metilamini ya da metanamini göstermiş. Aslında bir de esterler var. Ben bu tabloyu almamışım ama esterler yan tarafta bahsedeceğiz bakın arkadaşlar. Ester. Şimdi burada ekstra dediğimiz şeylerden şöyle diyeyim ben size. Bazıları kazanımlarda yok. Ester var arkadaşlar. Esterimiz var. Yani bu ekstra derken bu yok anlamına gelmesin. Ve esterin de mesela genel formüle baktığımız zaman işte burada yazıyor. Bir de kapalı formüle baktığımız zaman arkadaşlar fonksiyonel grubumuz bu arada şurasıdır. Yani yuvarlak için aldığım yer fonksiyonel gruptur.
Fonksiyonel grup reaksiyonda rol oynayan kısım. Kapalı formülüne baktığım zamansa kapalı formül CN H2NO2. Şimdi bu neden yazdım? Karboksilik asitlere bir bakın. Karboksilik asitlerine CN H2NO2 yazıyor. Bunda da CN H2NO2 yazdım. Yani o zaman demek ki karboksilik asitlerde aynı karbon sayılı esterlerde izomer olacak. Aslında şöyle toparlayacak olursak aynı karbon sayılı alkol eter, aynı karbon sayılı aldehit keton, aynı karbon sayılı karboksilik asit ester birbirinin fonksiyonel grup izomeri olacak. Bu da bir yapı izomeri türüdür arkadaşlar. Örnek vermişiz işte 2-3 karbonlu bir ester, metil etanoat, etanoik asitin metil esteri. Bunların hepsi arkadaşlar teker teker göreceğiz zaten. Amitler arkadaşlar kazanımlarda yok artık. MEP müfredatından çıkarıldı. Eski çıkmış sorularda görebilirsiniz ama şu anda kazanımlarda olmadığı için sorumlu değilsiniz. Amino asit karboksilik asitlerde bahsedeceğiz zaten, var arkadaşlar. Örnek olarak da 2 amino etanoik asitten bahsetmişiz, glisinden. Nitro alkan aslında hani direkt yok ama yani biz gördük bunu. Alkanlara nitro grubu bağlanabiliyordu. Okurken de nitro diye okuyoruz. Bunlar nitro alkan diyoruz. Halo alkan da gördük aslında baktığınız zaman. Yani halojen bağlandığı zaman alkana halo alkan olur. İşte metil klorür örnek olarak vermiş. Açil halojenür kazanımlarda yok arkadaşlar artık. O yüzden sorumlu değiliz. Alkoksi grubu, bazı grupları tanıtmışım burada ben arkadaşlar. Çünkü konu içerisinde bazı yerlerde geçecek. RO grubuna alkoksi deniyor. Fenili tanıyoruz zaten. Benzen halkasından bir hidrojen çıkmasıyla kalan grup. Karbonil grubu yine arkadaşlar ismini bilelim şimdiden. Karbonilli bileşikler aldehit ve ketonlarda tanıyacağız bu grubu. Karboksil grubu karboksilik asitlerde olan grup arkadaşlar. Amino grubu NH2, açil grubu yani ismi bu şekilde geçiyor ama dediğim gibi açil halojenürler kazanımlarda yok. Birden fazla fonksiyonel grup olabilir mi bir organik bileşikte? Olabilir arkadaşlar. Yani işte hem yapıda karboksil grubu vardır hem de ne bileyim keton grubu aynı anda vardır. Hem de alkol grubu vardır. Birden fazla fonksiyonel grup aynı anda olabilirse buna polifonksiyonel bileşikler denecek. Şimdi biz başlayalım arkadaşlar alkoller ile. Alkoller ilk fonksiyonel grubumuz. Genel formülü CnH2n artı 2O, monoalkollerin genel formülü. Ya da işte burada fonksiyonel grubumuz OH olduğu için OH'ı çıkartıp CnH2n artı 1 OH şeklinde de gösterebiliriz ya da ROH diyebiliriz. Alkanlardan bir hidrojen atomu yerine OH grubunun bağlanması oluşur ya da alkollerdeki sudaki hidrojen atomlarının birinin yerine alkil grubunun geçmesiyle oluşmuş molekül olarak düşünebiliriz. Yani bakın şurada su molekülü H2O, buradaki hidrojenlerden biri çıkmış, yerine radikal grup geldiği zaman oluşan yapı bir nedir? Alkol yapısı, ROH yapısı kırık doğru geometrisine sahip tabii ki. Yani radikal grubun gelmesi biraz daha itmeleri arttırdığı için açı 104,5 derece, 109,5 derece çıkmış arkadaşlar. Şimdi her yapıda Karbona bağlı OH gördüğümüz zaman bu bir alkoldür demeyeceğiz arkadaşlar. Alkol olmayan durumlar var. Nedir onlar? Bir karbon atomuna sadece bir tane OH grubu bağlanır. Aynı karbon atomuna birden fazla OH bağlanırsa bu bir alkol olmaz arkadaşlar. Bakın karbona iki tane OH bağlanır. Bu OH'ı gelip yandaki karbona bağlasaydınız olurdu. Ama aynı karbona bağlarsanız olmaz. Bu kararsız hidrat bileşidir. Alkol değildir. Aynı şekilde arkadaşlar OH grubunun bağlı olduğu karbon atomu sp3 hibritleşmesi yapmış. Yani hepsi tekli bağlardan oluşmuş olması lazım. Eğer pi bağ varsa arkadaşlar o zaman bu bir alkol olmaz. Bakın OH'ın bağlı olduğu karbonda nokta koyduğum karbona bakın. Pi bağ var. O zaman bu bir alkol değil. Bu bir nedir? Görmüştük alkinlerde su katılması sonucunda oluşan ara durumdu değil mi bu? Neydi? Kararsız enol bileşiğiydi. Daha sonra da tautomeriye girip arkadaşlar ne oluyordu? Keto durumlarına dönüşüyordu. O yüzden enol yapıları bir alkol değildir. İnol yapıları bir alkol değildir. Bakın burada OH'ın bağlı olduğu karbonda üçlü bağ var. İnol yapısı bu da bir alkol değildir. Aslında üçüncü maddede baktığımız zaman arkadaşlar hani ikinci maddenin devamı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü şu yuvarlak ne anlama geliyordu? İçerideki halkada karbon arasındaki iki karbon arasında bir çift bağ var, bir yok, bir çift bağ var, bir yok, bir çift bağ var, bir yok anlamına geliyordu. Yani OH'ın bağlı olduğu karbon aslında pi bağ olmasıyla aynı mantık. Ama dikkat etmek gerektiği için bunu çok soruyorlar. O yüzden ayrı bir madde olarak almışım. Fenol alkol değildir arkadaşlar. Fenol alkol değildir. Fenol çok zayıf bir asit özelliği gösterir. Asitik karakter taşır. Bir başka arkadaşlar bilgi de OH'ın bağlı olduğu karbonda nasıl OH olmayacaktı? Aynen bunun gibi arkadaşlar OH'ın bağlı olduğu karbonda başka bir fonksiyonel grup da olmayacak. Burada da arkadaşlar nitril grupları diye geçer bu. Siyanür grubu, işte halojen olmayacak, ne bileyim başka şeyler olmayacak. Fonksiyonel grup olmayacak arkadaşlar. Yani reaksiyona yatkın kısım girmeyecek. Alkol değildir. OH'ın bağlı olduğu karbon atomuna fonksiyonel grup bağlanırsa alkol olmaz demiştir. Peki alkolleri tanımaya devam arkadaşlar. Şimdi önemli arkadaşlar sınıflandırmamız geliyor alkolleri. İlk olarak OH'ın bağlı olduğu karbona göre sınıflandırmışım. Primer birincil alkol, sekonder ikincil alkol, tersiyer üçüncü alkol. Bakın bu primerlik, sekonderlik, tersiyerliği tanımamız lazım. Bunlar aslında biz alkanlarda da bahsetmiştik. Primer karbon, sekonder karbon, tersiyer karbon şeklinde. Burada da var karşımıza geliyor. Çünkü primer, sekonder, tersiyeri tanımazsak alkollerin reaksiyonlarını anlamakta zorluk çekeriz arkadaşlar. O yüzden mutlaka ne yapmamız lazım? Primer mi, sekonder mi, tersiyer mi alkolü tanımamız lazım. Çok basit, çok zor değil. Bakın OH'ın bağlı olduğu karbona bakıyorsunuz. OH'ın bağlı olduğu karbona. Eğer bu karbona bir tane radikal grup bağlanmışsa, bir tane karbonlu grup bağlanmışsa bu primerdir. İki tane hidrojen bağlanmışsa da bu şekilde de gidebilirsiniz. Primerdir. OH'ın bağlı olduğu karbonda iki tane radikal varsa, iki tane karbonlu grup bağlanmışsa, sadece bir tane hidrojen varsa ya da sekonder ikinci karbondur. OH'ın bağlı olduğu karbonda hepsi radikalse, hiç hidrojeni yoksa o zaman bu da tersiyer üçüncül karbondur diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Bir de arkadaşlar bileşikteki OH sayısına göre biz alkolleri ikiye ayırıyoruz. Monoalkol ve polialkol diye. Eğer yapısında bir tane OH grubu varsa bu bir monoalkoldür. En küçük zaten alkolümüz metanoldür. IUPAC adına göre bir karbonlu alkol. Metil alkol de özel adı. İki karbonlusu etanol ya da etil alkol diye geçecek. Yani bir tane OH varsa bu bir monoalkoldür arkadaşlar. Genel formülü CnH2n artı 1 OH'tır. Polialkollerde de yapısında farklı karbon atomları olması lazım zaten. Aynı karbona bağlı olursa alkol olmuyor zaten. Birden fazla OH varsa bu bir polialkoldür. Çok değerli alkollerimiz. İki tane varsa diol, üç tane varsa triol diye geçer arkadaşlar. İkisi de birer polialkoldür. En küçük diol yapımız iki karbonumuz var. İkisine de OH bağlanmış arkadaşlar. Etandiol ya da diğer ismiyle glikol, özel ismiyle glikol antifriz olarak kullanılacağını arkadaşlar kullanım alanlarında göreceksiniz. Triollerden de en küçük triol yapımız 3 karbonlu propan triol yapısı. Gliserin ya da gliserol yağların nedir? Parçalanmasıyla oluşan yağ asidi ve gliserin dediğimiz arkadaşlar bu madde işte gliserol diye de geçer. Kendisi de yine bir triol yapısıdır. Bir polialkoldür diyoruz. Diollerin genel formülü CnH2nOH2, triollerin genel formülü CnH2n-1 OH3 şeklinde söylemişiz. Çok önemli de değil bu arkadaşlar. Bir tane yazarsınız diol yapısı, genel formülü oradan da çıkartabilirsiniz aslında. Şimdi OH'ın bağlı olduğu karbon atomuna alfa karbonu deniyor arkadaşlar. Alfa karbonu bunu MEB kitabında kullanıyor. Yani tabii yine buradan baktığımız zaman alfa karbona göre en az iki tane hidrojen varsa bu primer alkol. Yukarıda primer, sekonder, tersiyer söylemiş. Bir de bu alfa karbonu açısından bakmış. Aynı şey aslında. Yukarıda yaptığımızda aynı şey. Eğer işte alfa karbon atomuna bir tane hidrojen atomu varsa sekonder ikinci alkol. Hiç hidrojen yoksa arkadaşlar alfa karbon o zaman tersiyer alkol, üçüncü alkol. Alfa karbonu bakımından da arkadaşlar bu şekilde kıyaslayabiliriz demiş. Evet, burada mesela gösteriyoruz OH'ın bağlı olduğu şu gördüğünüz arkadaşlar kutu içerisinde kırmızı renkli kutu içine alınmış karbon atomuna alfa karbonu diyoruz. OH'ın bağlı olduğu karbona verilen isimdir alfa karbon. Şimdi burada örnekler diyor. Bakalım altta nasıl bir açıklama yapmış. Alfa karbonuna göre alkolleri sınıflandırırız. Primer, sekonder, tersiyer olarak. Sınıflandıralım arkadaşlar. Bakın şimdi A şıkkında OH'ın bağlı olduğu karbonda bir tane radikal, iki tane hidrojen var. O zaman bu primer, birincil alkoldür. OH'ın bağlı olduğu karbonda bakın yıldız koymuş zaten, o karbona bakıyoruz. İki tane radikal grup var. R grup var. Bir tane hidrojen var. O zaman sekonder alkoldür. OH'ın bağlı olduğu karbonda bir tane radikal grup var. Burada aril grup var olabilir. İki tane hidrojen var. O zaman primer alkoldür. OH'ın bağlı olduğu karbonda hiç hidrojen yok. Tamamı radikal gruplar. O zaman üçüncül tersiyer alkoldür. Şimdi burada ayrı ayrı bakacağız arkadaşlar. Mesela soldakiyle başlayalım. OH'ın bağlı olduğu karbonda bir tane hidrojen, iki tane radikal var. O zaman buna göre arkadaşlar sekonder.
Hemen yandakine baktığımız zaman OH'ın bağlı olduğu karbonda bir tane radikal grup var arkadaşlar. İki tane hidrojen var. O zaman demek ki bu primer alkol. Yani bir sekonder hem de bir de primer alkol içeriyor grubu. F şıkkında yine bir polialkol bakın. OH'ın bağlı olduğu karbondaki buradaki primer, birincil, çünkü iki tane hidrojen, bir tane radikal grup. Şöyle radikali şöyle komple bakıyoruz. İşte hemen yanındakine baktığımız zaman bir tane hidrojeni var, iki tane radikal grup var. O zaman bu sekonderdir. Hemen yanındaki OH'ın bağlı olduğu karbonda 3 tane radikal grup var. Hiç hidrojen yok. O zaman bu da tersiyerdir diyoruz. G şıkkında OH'ın bağlı olduğu karbonda arkadaşlar şöyle bakıyoruz. Karbon 4 bağ yapacak ya, 1, 2, 3 tane bağ yapmış zaten. Bir tane hidrojen var aslında burada. O zaman nedir bu? Bir tane hidrojen varsa o zaman bu sekonder ikincil alkoldür. H şıkkında şu karbondan dolayı arkadaşlar diğer taraftakinden dolayı değil. Buradaki alkol yapmaz çünkü fonksiyonel grup bağlanmış. Bu değil. Bundan bakacağız. Burada yine bir tane hidrojen var arkadaşlar. 4 bağ yapabilmesi için. O yüzden bu nedir? Bir sekonder alkoldür diyoruz. Alkollerin adlandırılması IUPAC sistemine göre OH grubu içeren en uzun karbon zinciri seçilir. Bakın kurallar yine hidrokarbonlarda gördüğümüz kuralların nedir arkadaşlar? Devamı niteliğinde. Yenilikler tabii ki olacak. Sonuçta OH içermesi lazım. OH içeren en uzun karbon zincirini seçeceğiz. OH grubuna yakın olduğu uçtan zincir numaralandırılır. Zincirde bulunan alkil gruplarının ve heteroatomların yeri ve adı belirtilir. Her zaman yaptığımız gibi. OH grubunun bulunduğu karbon numarasıyla zincirin alkan isminin sonuna ol eki getirir. Mesela propanol, bütanol, pentanol şeklinde getirilir arkadaşlar. Şimdi burada mesela vurguyu şurada yapmak istiyorum. Mesela bundan önce gördüğümüz konularda alken yapıları mesela varsa ikili bağ dallanmaya göre öncelikliydi. İşte alkin yapılarında üçlü bağ dallanmaya göre öncelikli. Peki yapıda hem alkol grubu hem de alken grubu varsa ne yapacağız? Ya da hem alkol grubu hem de alkin grubu varsa ne yapacağız? Arkadaşlar alkol grubu, OH grubu, alkenlerdeki ikili bağ, alkinlerdeki üçlü bağa göre daha önceliklidir. Yani ikisi de aynı anda yapıda varsa, molekülümüzde varsa biz OH'a küçük numara gelecek şekilde numaralandırmamızı yapacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi alkolleri arkadaşlar IUPAC ismi bir de yaygın ismi, özel ismi de ne yapıyoruz? IUPAC diyor ki alkanın adını karbon sayısına bak, alkanın adını söyle, sonuna ol eki getir. Yaygın adlandırma, özel adlandırma da diyor ki arkadaşlar sen diyor bu alkolü oluşturan OH'ın bağlı olduğu karbondaki alkilin ismini söyle diyor. Metil, etil, propil neyse sonuna da alkol kelimesi getir. Bakın bir karbonlu metanol, iki karbonlu etanol, üç karbonlu propanol. Yaygın adları metil alkol, etil alkol, propil alkol şeklinde. Peki hemen başlayalım isimlendirmemiz. OH'ın bağlı olduğu karbon arkadaşlar şöyle zincir olarak alalım. OH'ın bağlı olduğu karbonu içine alacak zincir aldık. Soldan başladım numaralandırmaya. Neden soldan başladım? Çünkü OH'a küçük numara gelmesini istiyorum. O yüzden bunun ismi 2 bütan Yer belirtiyoruz. Bakın yani nasıl alkenlerde ikili bağın yerine, alkinlerde üçlü bağın yerini belirtiyoruz. Burada da alkollerde de OH'ın bağlı olduğu karbon belirtilir arkadaşlar. 2 bütanol ya da bunu mesela şöyle de görebilirsiniz. Şaşırmayın diye burada biraz fazla gösterim şekilleri yapacağım. Bütan 2 ol. Tabii ki biz bunları hidroksi alkan olarak da adlandırabiliriz. İşte 2 hidroksi bütan. Bu da alkan adlandırmasıdır arkadaşlar. 2 hidroksi bütan diyebiliriz. Sonuçta OH'ı koparırsanız bu bir sekonder nedir arkadaşlar? Bütildir. Sekonder bütil alkol diyebilirsiniz. Özel ismiyle sekonder bütil alkol ya da sekonder bütanol diyebilirsiniz gibi. Mesela bunda da aynı, mesela biraz çoğaltalım. Bunda da biraz farklı isimler yazalım. Sonra genel IUPAC isimlere devam edelim arkadaşlar. En uzun zincirimiz ikinci karbonumuzda OH var. O zaman 2 hidroksi 2 hidroksi propan. Bu tabii ki alkana göre adlandırma. Şimdi alkol gibi adlandıralım. 2 propanol ya da propan 2 ol. Peki buna şey diyebilir miyiz? OH'ı kopardıktan sonra kalan grup izopropil grubu diyebilir miyiz? Diyebiliriz değil mi? O zaman biz buna izopropil alkol de diyebiliriz ya da izopropanol de diyebiliriz arkadaşlar. İzopropanol diyebiliriz. Sekonder propil alkol de diyebiliriz. Sekonder propil alkol ya da sekonder propanol de diyebiliriz. Bakın bir molekül bir sürü ismi var. Biraz zor bir kısım olduğunun farkındayım ama bu şekilde bu iki örnekte olasılıkları yazalım istedim. Şimdi bakıyoruz en uzun karbon zinciri OH bağlı olduğu karbonu da içine alacak şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonu düz zincir seçebilirim. Aşağı doğru kıvrılsam da yine 7 karbon oluyor galiba. Evet, fark etmez. O zaman şöyle düz zincire ne yaptım? Seçtim. Şimdi soldan başladım, 4. karbonda OH var. Sağdan başladım, 4. karbonda OH var. OH tam ortada şu anda. Soldan başladım, 3'te 5'te dal var. Sağdan başladım, 3'te 5'te dal var. Yine dallar da eşit uzaklıkta. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Alfabetik sırada önce gelen dala küçük numara gelmesini istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Etil mi metil mi? Etil. E harfi daha önce geliyor. Sağdan başladım. 3, 4, 5, 6, 7. O zaman okuyalım. 3 etil, 5 metil, 4, 7 karbon olduğuna göre nedir? Heptanol şeklinde isimlendirdik. Geçiyoruz. Bu bir polialkol. Şöyle OH'ların bağlı olduğu karbonla içine alacak zinciri seçtik. Sağ taraftan numara alacağız. Çünkü OH birinci karbonda gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 2 metil dalın ismini söyledim. 1, 4 yer belirttim arkadaşlar. 5 karbon için pentan Diol olarak ne yaptım? İsimlendirmeyi bitirdim. 1,4 pentan diol ya da pentadiol böyle de denebiliyor. Evet, şimdi bakın biraz önce vurgu yaptığım yer geldi. İkili bağ var, OH var. Hangisine küçük numara gelecek? Ne demiştik? İkili bağa göre arkadaşlar öncelikli olan OH grubudur. O yüzden OH'a küçük numara gelmesini istiyorum. Şöyle önce bir ana zincirimi seçeyim. Sol taraftan numaralandırıyorum çünkü OH'a küçük numara gelmesini istiyorum. Şöyle yapacağız arkadaşlar, bakın şimdi. 4 metil, 4 metil, 5 hegzen, alken gibi okudum. 5 hegzen, 2 ol. 4 metil, 5 hegzen, 2 ol şeklinde adlandırdık. Peki devam edelim adlandırmaya. En uzun OH'ları içeren zinciri seçeceğiz. Yani OH'ları da içine alacak şekilde. Şöyle o yüzden aşağı doğru kayıyorum arkadaşlar. Şöyle zincirimizi, ana zincirimizi seçtik. Evet, şurası dal oldu. OH'lar var bakın gördüğünüz gibi. Ne taraftan başlayayım? Soldan başlasam 2, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 2'de. Soldan başlasam 2'de, 4'te ve 7'de arkadaşlar ne var? OH var. Sağdan başlasam 2'de, 3, 4, 5'te, 6, 7'de. Yani o zaman demek ki soldan başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen dalın yerini belirtelim. 5 etil diyelim. 5 etil. 2, 4, 7 yer belirtimi OH'ların. Kaç karbon? 8. Oktan triol. 5 etil, 2, 4, 7 oktan triol diye adlandırdık. Peki hemen şununla iskelet formülü verilmiş. Şu karbonları açığa çıkaralım arkadaşlar. Çıkardık karbonları. En uzun zincir zaten şöyle aldık. Ana zincirimiz. Ne taraftan başlayayım numaralandırmaya? Soldan OH'a küçük numara gelsin. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Önce ikili bağın yerini belirtelim. 3 diyelim. 7 karbonlu için 3 hepten, 3 hepten, 2, 5 diol. 3 hepten, 2, 5 diol şeklinde bitirdik. Peki devam adlandırmaya. Şimdi OH'a küçük numara gelmesi esası 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu. 3 metil, 3 metil. Arkadaşlar 1, 1 dememize gerek yok. 3 metil, 2, 2, siklo pentenol desek olur. 2 siklopentanol. Zaten hani OH birinci karbon olacağı için 2 dediğim zaman OH'a göre ikinci karbonda çift bağ var. Siklopentanol dedim zaten arkadaşlar. Ne yaptım? Alken olduğunda yani oradaki çift bağı da belirtmiş oldum. Birleştirip okudum. Şurası 2. Tam hani üzerini çizeyim. Güzel olmadı. 2 siklopentanol. Peki burada ne yapacağız? OH'lara küçük numara gelsin istiyorum.
Şimdi iki tane OH var, nokta koydum. Şuradan baştan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Önemli olan OH'lara küçük numarası. Ya da şöyle olabilir. Renklendirmeyi değiştireyim. Burası 1 olur. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ne oldu? Yani her halükarda arkadaşlar hani OH'lar 1, 3 ama sonuçta diğer olasılıklara baktığım zaman mavi renkli yazdığım yerde dal daha büyük numara geldi. Çift bağ daha büyük numara geldi. Kırmızı renkli yazdığımda dal ve çift bağ daha küçük numara geldiğinde kırmızı renk geçerli. O zaman şöyle diyeceğiz. Kırmızı renklere baktığımız zaman 4 metil, 4 metil. Sonra arkadaşlar nerede çift bağımızın? 4'te 4 siklo heksen, 2 tane OH olduğu için 1 3 diol yapısı diyebiliriz. 4 metil, 4 sikloheksen, 1 3 diol. Arkadaşlar bu yapıyı aromatik bileşiklerde görmüştük. Şuradan kopardığım yere bakın. Burası nedir? Nedir? Benzil grubudur. O yüzden bu da bir benzil alkol olarak söylenebilir. Yani buna belki IUPAC şöyle diyebilir mi? Diyebilir. Fenil, fenil demez. Yok der. Şuradan, şuradaki karbondan bakıyorum. Fenil metanol. Fenil metanol diyebilir mi? Diyebilir. Hani sanki metanol yapısından bir karbonlu alkolden bir hidrojen çıkıp yerine fenil bağlamış. Fenil metanol denebilir. Buna ne diyebiliriz arkadaşlar? Buna da evet, siklopropil alkol diyebiliriz değil mi? Sonuçta OH koparırsa siklopropil grubu. Siklopropanol de diyebiliriz arkadaşlar. Peki OH mı üçlü bağ mı? Tabii ki OH. Sağdan başladım. 1, 2, 3, 4, 5. Ne diyoruz o zaman? 3 pentin, 3 pentin, 2 ol dedim. Tamam. Geçiyoruz. Bir sonraki örneğe. Şöyle zincir olarak seçtim bunu. İkinci karbonda bakın şurası 1, 2, 3 ya da soldan başlasanız da 1, 2, 3 olacak. 2 metil, 2 metil, 2 propanol. Bunu diyebiliriz. Ya da bakın OH kopartırsanız bu tersiyer bütil yapısıdır. Tersiyer bütil alkol ya da tersiyer bütanol diyebiliriz. İzobütil alkol, bunu çizmemizi istemiş. İzobütil grubunu çizelim önce. İzobütil şu. Şuradan koptu hidrojen. Buraya OH gelirse bu bir izobütil alkol olur. Hidrojenleri tamamlayalım. Buraya 2 hidrojen, buraya 3 hidrojen, buraya 3 hidrojen, buraya da 1 hidrojen. Sekonder bütil alkol. Sekonder bütil grubunu çizelim. 4 karbonlu bir yapı. İçerideki karbonlardan birinden hidrojen koptu. Buraya gelip OH'ı bağlarsanız sekonder bütil alkol olur. CH3, CH, CH2, CH3.
Siklobütil alkol, siklobütil yapısı arkadaşlar. Bir tane hidrojeni kopartırsanız siklobütil olur. Siklobutandan bir hidrojen kopartırsanız siklobütil olur. Buraya gelip OH'ı bağlarsanız siklobütil alkol olur. 2 metil sikloheksanol demiş. Sikloheksanol dediğine göre sikloheksan yapısı çizdim. Bir yere OH'ı bıraktım. Sikloheksanol oldu. Buna göre ikinci konumda metil bağlarsam 2 metil sikloheksanol olur. Neopentil alkol demiş arkadaşlar. Neopentil yapısını çiziyorum. CH3, C, CH3, CH3, CH2. Bu neopentil. Buraya gidip bir tane OH bağlarsam neopentil alkol olur. Tersiyer bütil alkol. Tersiyer bütil grubunu yukarıda söylemiştik aslında. Tekrar çizelim. Bu bir tersiyer bütil yapısı. Buraya bir OH bağlarsanız tersiyer bütil alkol olur arkadaşlar. Bir de şöyle bir ismimiz var. 2,5 oktadien 1, 4, 7 triol. Toplam 8 karbon çizdim. 4, 5, 6, 7, 8. Soldan birinci karbon olsun. Öyle seçelim. İkinci karbonla üçüncü karbon arasında bir de 5 ile 6. karbon arasında arkadaşlar ne var? İkili bağ var. 2, 5 oktadien olmuş. Birinci karbonda OH var. Dördüncü karbonda OH var. Bir de yedinci karbonda arkadaşlar OH var. Geri kalanını hidrojenle tamamlıyoruz. Buna iki tane hidrojen, buna bir tane, buna bir tane, buna bir tane, buna bir tane, buna da bir tane. 4 bağ tamamlayacak şekilde yapıyoruz. Buna bir tane, buna da 3 tane hidrojen bağlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde alkol adlandırmasını bitirmiş olduk arkadaşlar. Burada kalalım. Bir sonraki videomuzda alkollerin fiziksel ve kimyasal özelliklerine, kullanım alanlarından bahsedelim arkadaşlar. Daha sonra da eterler kısmına gireriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.